Türkiye'de üretim yok diyen arkadaşlara bunu seyrettirelim. Bu katar katar olmuş kamyonlar, tırlar, yanlış anlamayın, düğün konvoyu. Çok yakın bir şoför arkadaşlar evlenmiş de onun için konvoya katılmışlar. Yoksa bir üretim falan olduğundan değil. O kadar mal Türkiye'de ne arar ya, bunlar işte öyle. Bir kısmı da gezmeye çıkmış, piknikten falan dönüyor. Yani 500 metre alan yok ki böyle bir tır, kamyon silsilesi olmasın. Demek ki çok büyük bir düğün bu.